Oyun dünyasında efsane haline gelmiş bazı projeler vardır. Bazen başarılarıyla, bazen de başarısızlıklarıyla anılır. Bugün size büyük vaatlerle başlayıp tarihin en büyük fiyaskolarından biri olan bir oyundan bahsedeceğim. 1996 yılına geri dönelim. John Romero, Doom ve Quake gibi devrim niteliğindeki oyunların arkasındaki isimlerden biri olarak oyun dünyasında büyük bir ün kazanmıştı. ID Software'den ayrıldıktan sonra kendi stüdyosu olan Ion Storm'u kurmaya karar verdi. Bu stüdyonun temel amacı daha önce hiç yapılmamış oyunlar yaratmak ve sınırları zorlamaktı. Romero Ion Storm'u kurarken kendisine olan güveni tamdı. Artık kendi vizyonunu özgürce hayata geçirebileceği bir ortamdaydı. Ve bu vizyonun ilk büyük ürünü Daikatana olacaktı. Daikatana, Japonca'da büyük kılıç anlamına geliyor. Ve oyun mistik bir kılıcın peşine düşen bir samurayın hikayesini anlatacaktı. Romero bu oyunda sadece hikaye anlatmayı değil, aynı zamanda oyun dünyasına devrim yaratmayı hedefliyordu. Oyun 4 farklı dönemde geçecekti. Antik Yunan, Ortaçağ Japonya'sı, 25. yüzyıl San Francisco'su ve 2050 yılına ait Norveç. Her dönem kendine özgü düşmanlar, çevreler ve oynanış mekanikleri sunacaktı. Ancak bu iddialı hedefler stüdyoyu büyük bir çıkmaza sürükleyecekti. Daikatana'nın geliştirme süreci başından itibaren sorunlarla doluydu. Ion Storm'un ekibi deneyimsizdi ve Romero'nun beklentileri çok yüksekti. Oyun başlangıçta Quake motoru kullanarak geliştirilmeye başlandı. Ancak kısa bir süre sonra Romero daha gelişmiş bir motor olan Quake 2 motoruna geçiş yapmaya karar verdi. Burada bir dipnot geçiyorum. John Carmack bu sırada Quake 2 oyun motorunu piyasaya sürmüştü. Bu yüzden Romero Quake 2 oyun motoruna geçiş yapmak istedi. Bu karar geliştirme sürecinde ciddi şekilde etkiledi. Ekip oyunun büyük bir kısmını yeniden yapmak zorunda kaldı. Ayrıca bu süreç boyunca oyun motorunun sürekli olarak güncellenmesi ekibin projede ilerleme kaydetmesini zorlaştırdı. Teknik sorunlar geliştirme sürecini daha da karmaşık hale getirdi. Ekibin yaşadığı en büyük zorluklardan biri de oyun dünyalarının büyüklüğü ve çeşitliliğiydi. Her dönem kendine özgü düşmanlar, silahlar ve çevresel öğeler gerektiriyordu. Ancak bu farklılıkları yaratmak Ion Storm'un yeteneklerinin çok ötesindeydi. Oyun dünyalarının büyüklüğü projenin teknik olarak zorluğunu artırdı ve geliştirme sürecini daha da uzattı. Romero'nun yaratıcı vizyonu da projeyi karmaşık hale getirdi. Oyun dünyalarının tasarımı, hikayenin işleyişi ve oynanış mekanikleri sürekli olarak değişiyordu. Bu durum ekibin projeyi bir bütün olarak görmesini zorlaştırdı ve oyunun tutarlılığını tehlikeye attı. Sonunda Daikatana 2000 yılında piyasaya sürüldü ancak oyun beklentilerin çok uzağında kaldı. Teknik sorunlar, kötü yapay zeka ve karmaşık oynanış mekanikleri oyunu tam anlamıyla bitmemiş bir yapım gibi gösterdi. Oyun piyasaya sürüldüğü ilk günlerden itibaren olumsuz eleştiriler almaya başladı. Eleştirmenler oyunun zayıf yönlerini vurgularken oyuncular da vaat edilen deneyimin gerçekleşmediğini belirtti. Özellikle oyunun yapay zekası ve oynanış mekaniği büyük eleştiriler aldı. Oyunun sunduğu 4 farklı dönem çeşitli mekanlar ve düşmanlar vaat etse de bunlar yeterince iyi işlenemedi. Özellikle grafikler ve animasyonlar çıkış tarihi itibarıyla modası geçmiş olarak değerlendirildi. Oyuncular Daikatana'nın teknik açıdan sorunlu, oynanış açısından ise sinir bozucu olduğunu düşündü. Satışlar da bu olumsuz eleştirilerden nasibini aldı. Daikatana ticari olarak büyük bir başarısızlık yaşadı. Oyun Ion Storm'un ekonomik olarak zora düşmesine Ve sonunda stüdyonun kapanmasına yol açtı. Daikatana oyun dünyasında bir ders niteliğinde anılmaya başlandı. Büyük vaatler eğer arkasında yeterli bir içerik yoksa bir projeyi yerle bir edebilir. Daikatana'nın başarısızlığı oyun dünyasında büyük bir yankı uyandırdı. John Romero'nun itibarına da büyük bir darbe vurdu. Ancak zamanla Daikatana bir kült statüsü kazandı. Oyun dünyasında yapılamaz vaatlerin bir sembolü haline geldi. Birçok kişi Daikatana'yı büyük fikirlerin kötü bir yönetimle nasıl yerle bir olabileceğinin en iyi örneği olarak hatırlıyor. İddialı projeler iyi bir planlama ve yönetim olmadan hayata geçirilemez. Ayrıca pazarlama stratejisinin ne kadar önemli olduğunu ve bu stratejinin oyuncu beklentilerini nasıl şekillendirdiğini de gösteriyor. Oyunun Game Boy Color versiyonu ilginç bir şekilde orijinal versiyona göre daha olumlu eleştiriler aldı. FPS yerine izometrik bir RPG olarak geliştirilen bu versiyon daha düşük beklentilere rağmen iyi bir deneyim sundu. Ancak bu bile Daikatana'nın genel algısını değiştirmeye yetmedi. Bugün Daikatana oyun tarihinin unutulmaz parçalarından biri olarak anılıyor. Başarısızlığına rağmen ardında bıraktığı hikaye ve dersler oyun dünyasında hala konuşuluyor. Daikatana'nın hikayesi bize oyun geliştirmenin ne kadar karmaşık ve zorlu bir süreç olduğunu gösteriyor. Büyük vaatler ve yüksek beklentiler eğer doğru yönetilmezse bir projenin çöküşüne neden olabilir. Romero'nun bu devasa projesi nihayetinde oyun dünyasında büyük bir fiyasko olarak anılsa da ardında bıraktığı hikaye hala ders niteliğinde.